Çocukça eğlence.
Cocukcaa eğlence. Elif, ne yapıyorsun?
Yasaklardan dolayı ben doğum günü kimse hatırlamıyor.
O yüzden mi üzgün duruyorsun?
Evet.
Aa, kıyamam. Peki yasaklar olmasaydı da hmm, ne giymek isterdin doğum gününde?
Elsa kıyafet. Elsa masası.
Elsa. Ha, Elsa'yı çok mu seviyorsun?
Evet.
Başka ne olsun? Nasıl süsler?
Hmm.
Her şey Elsa mı olsun?
Evet.
Hmm. Yani sen Elsa kıyafeti giymek istiyorsun öyle mi?
Evet.
Ama çok üzgünüm ya. Yasaklardan dolayı da her yer kapanmış. Hiçbir şey alamadık. Anneanneni de çağıramadık. Gelemediği için çok üzüldün değil mi?
Evet.
Anlıyorum. Peki. Gözünü kapa bir dile bakalım. Belki Elsa kıyafeti gelir. Belki doğum günün olur. Bir Elsa kıyafeti dile bakalım. Belki olacak mı? Gözünü aç. Olmadı. Tekrar kapa. Tekrar aç. Aa, yine olmadı. Gelmiyor bu kıyafet. Ne oluyor? <laughs> Kıyafet, neredesin? Ya gelmiyor gerçekten. Çok üzgünüm. Ama içten dilemiyorsun herhalde. Hadi bir daha dileyelim. Elsa kıyafeti. Gelsin mi? Ama gözünü açtın olmaz ki. Dilemedim bile. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Ve dile. Dile. Açtın olmaz. Olmadı ki. Gözünü açıyorsun. Elsa kıyafeti olmaz ki. Evet. Diliyor musun?
Hı hı.
Ne diliyorsun duyayım. Sesli şekilde söyle ama gözünü kapat. Biz de duyalım canım ne dilediğini. Evet, içten istiyoruz. Gözümüzü kapatıyoruz ve bağırıyoruz. Ne diyoruz?
Elsa kıyafeti istiyorum.
Aa, Elif.
Aa, yaşasın. Dileğim gerçek oldu.
Evet. Ne kadar içten diledin ki dileğin gerçek oldu. Prensesler gibi olmuşsun. Ayakkabıların da çok güzel. Aa, elbisen de çok güzel. Bir kalkıp bana döner misin? Şöyle bir Elsa elbisenle.
Ha, çok güzel. Ha, çok tatlı olmuşsun. Peki şimdiki dileğin ne?
Şimdi doğum günü kutlaması istiyorum. Pasta.
Pasta mı olsun?
Evet.
Doğum günün ya Elif.
Evet.
Dilediğin her şey oluyor ya. İnanılmaz. Çok ilginç. Değil mi?
Evet.
E, pasta dile belki bu sefer de pasta olur. Diledin mi?
Evet.
Sesli dile. Ben duyamadım.
Ben pasta istiyorum. Yaşasın. Gerçekleşti dileğim.
Evet. İyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif.
Tamam.
İyi ki doğdun.
Teşekkürler abi.
Bir şey değil.
Mumlarını üfleyebilirsin Elif.
Dilek
Dilek tuttun mu?
Tuttum.
<laughs> Tamam, üfle. <laughs> Kuvveti de yok. <laughs> Aferin.
ne tuttun dilek? Dileğinde ne tuttun Elif?
Dileğin ne olsun istiyorsun? Ne dilek tuttun?
Oyun parkı istiyorum.
Öyle mi?
Elif.
Bugün ne istersen o oluyor.
<laughs>
Oyun parkı diledim, belki o da olur.
Evet. Bence, bence de olur.
Olur mu acaba? Bilmiyorum ki.
Bence top havuzlu olur.
Top havuzu istiyorsun bir de. Oo.
Oo.
Aman Allah'ım. <laughs> Hiç olmayacak bir dilek. Acaba kabul olacak mı?
<laughs>
Bilmiyorum.
O zaman gözünüzü kapatın. Açın. Olmadı. <laughs> Kapatın.
Aa, dileğim gerçekleşti.
Aa! Evet.
Wow, çok güzel. Mutlu musun Elif?
Evet.
Bugün senin doğum günün. Bütün dileklerin gerçekleşti mi?
Evet.
Çok üzgündün. Mutlu olduğuna çok sevindim.
Evet. Evet.
Hadi oynayın.
Ben kayıyorum. Hey.
Ee, <laughs> ne oldu? Dondu mu? Elsa, yoksa sen mi dondurdun abine?
Evet.
<laughs> İyi hadi artık çöz ya. Kaldı öyle abi.
Ne oldu bana ya?
Elsa seni dondurmuş.
Ha. O zaman al sana gidi gidi.
Elsa Hanım.
Al sana kartopu. Ee. Ee.
Çok doldu. Allah. Geliyor.
Elsa kayboldu topların içinde. Elsa'yı kurtarın. Elsa gömüldü. Hayır, Elsa gömüldü. Elsa'yı bulun. <laughs>
Sesi çıkıyor.
At ona top, at ona top. Gelmesin.
Geliyor.
Hücum. Ömer'e top yağmuru.
Hop hop.
Elsa dondur onu, dondur. Don don. Bir tane top at da ayılsın bari. Kendi gelsin. <laughs> Tamam, çözülebilirsin. <laughs> Az daha buz kütlesi olarak düşüyordu.
Sen her.
Prenses Elsa. Kurtar bizi. Bu düşmanı bombardımana tut. Git buradan kötü adam, git. <laughs> Elsa seni dondurdu. <laughs>
Dur bakalım, ikili.
Aa! Yoksa sen lav adam mısın?
Evet.
Elsa kaç ondan.
Geliyor.
Eyvah.
Bende daha topu var.
Aa! Elsa. Buz et, buz yap onu, buz yap. Aa, kaçırdı, atamadın, yapamadın.
Gel.
<laughs>
Allah kaçın. Allah. Kaçırmadık.
Aa, benim de kafama geldi. <laughs> Top yağmuru.
Dede, dede.
Değmiş. Dondun. Evet, tam da havuzun içinde dondurdun ya. Tüh, havuzumuzu <laughs> istila etti ama. Artık e, lavların gitti lav adam. Sen bir buz adam oldun. Elsa seni buz adam yaptı.
Ben de lav adam oldum.
Öyle mi? Kırmızı sana mı geldi?
Evet.
Aldım ama.
Prensesimizi kurtarmamız lazım. Lav adam, döndür Elsa'yı.
Boing.
Diksiyon, diksiyon.
Çok gücü. Ay geliyor.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir.
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz burada eğlenirken siz de videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye. Bizim videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay. Hoşçakalın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bu. Al, al sana. Ay.
Elsa, arkadaşlara bir şöyle elbisenle dönerek veda edelim mi? Hadi kalk.
Ben daha ora, o arada ben
Evet, Elsa dönüyor. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.